Merhabalar, ben Eyüp Samet'in annesiyim. Hollanda'dan kampa katıldı. Yeme yeme problemi vardı, uyku problemi vardı. Tuvalet eğitimini aldık, havuz eğitimini aldık, at binmesini aldık, bisiklet eğitimini aldık. Gayet memnun kaldık. Eyüp Samet'in çok takıntıları vardı, ağlama krizleri geçiriyordu. Şu an onların hepsini aştık diyebiliriz. Rahat bir şekilde sosyalleşebiliyoruz. Sözümüzü dinleyebiliyor, göz teması fazlasıyla kurabiliyoruz. Elimizi tutup dışarı rahatlıkla dışarı çıkabiliyoruz. Hollanda'da bu tarz bir kurum maalesef bulamadık. Çok arayış içindeydik. En doğru kararı yaşam liderini seçerekten vermişiz. Özel de olsa evde bir problem, bir şey yaşadığımızda her zaman ulaşabileceğimiz bir eğitimimiz var ve ondan çok memnunuz. Sürekli çocuğumuzla birlikte yedi yirmi dört sağ olsun hocamız bizimle ilgileniyor bu şekilde. Burada doğayla birlikte iç içe, kuş sesiyle, kedilerle, horozlarla, çimen, toprak teması kuraraktan dışarıda da eğitim alabiliyorlar ve çocuklarımıza çok faydalı oluyor. Eyüp'ün ilk kelimesi baba kelimesi oldu ve çok duygulandım. En azından bir kelime çıkması çok önemli bizim için. Hani hiçbir ümidimiz yokken burada ilk adımı baba kelimesi çıkardı. Bu içimizi yeşeren bir fidan oldu. İnşallah anne deyişini de duyarım. Tüm Fidan Çocuk ailesine sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. İyi ki varlar. Biz daha buradayız. Eğitime devam.